Merhaba dostlar. Bugün görmüş olduğunuz gibi Samsung laptopumuzun termal macun uygulamasını yapacağım. Modelimiz NP300V5AH. Gördüğünüz gibi arka kapak nasıl sökülür? Şöyle zoomlayayım. Umarım bugün zoomlar. Evet, arka kapak nasıl sökülür şöyle göreceğiz. Şu vidalarını söktükten sonra kızaklı arkadaşlar. Ben de epey bir araştırdıktan sonra anlayabildim. Kızağı aşağı yukarı yaptığınız zaman arka kapağı çıkarabiliyorsunuz bu şekilde. Evet, işlemciye ulaşabilmemiz için görmüş olduğumuz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane vidayı sökeceğiz. Şimdi sökmeye başlayalım. Videomuzu durduralım. Zaman kaybı olmasın. Söktükten sonra tekrar başlayalım. Göstermiş olduğumuz vidaların tamamını söktükten sonra şu arka kapakta ayrıca şu şekilde açılıp kenara konuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi diğer HP'lere göre işlemcimiz daha yakın bir yerde, daha kolay bir yerde temizlemesi, ondan sonra termal macun uygulaması yapmak çok daha kolay diğer laptoplara göre. Laptopumuzun içi temiz, güzel. Şimdi işlemciyi sökelim. Şuradan gevşeterek yavaşça zarar vermeden işlemcimizi de dikkat ettiğim bir nokta var. HP'de bu işlemcinin vidalarını tek elle sökmek imkansız gibiydi. Ama Samsung'da gayet kolay geldi bana. Şimdi bakacağız. Termal macunumuz kurumuş mu? Alttaki macunun durumu nedir? Onları da söktükten sonra arkadaşlar şimdi fanı soğutan görebiliyor musunuz? Evet, böyle daha net. Yani önüne halı gibi resmen toz birikmiş. Şu gördüğünüz termal macun.
Resmen kurumuş, takır takır olmuş. Benim HP bilgisayarım yaklaşık olarak 11 yıldır kullanıyorum. Açtığımda bembeyaz bir termal macun vardı ve hala yumuşak, kaygan bir şeydi. Ama şu görmüş olduğunuz termal macun galiba dandik bir termal macunmuş. Anladığım kadarıyla görüyorsunuz. Bunu temizleyeceğiz. Yenisini dökeceğiz. Şu pislikleri de süpürgeyle çekeceğiz. Buraları tertemiz yapacağız. Tekrar devam edeceğiz videomuza. Evet, fanımızı şu şekilde kaldırdığımızda fanımızda çok fazla bir pislik olduğu görünmüyor ama fan girişleri, fana girin yakın yerdeki giriş yerleri berbat durumda. Buraları temizleyeceğiz. İşlemcimiz de i7 4. jenerasyon bu arada. Görmüş olduğunuz. Yani anlayamadığım şey şu. 11-12 senelik HP'nin termal macunu daha yeni gibi dururken bununki niye böyle olmuş? Adi bir termal macun mu kullanmışlar yoksa anlayamadım orasını. Evet, bizim kullanacağımız termal macun da bu. Şırınganın ucunu gördüğünüz gibi vidalı yapmışlar. Vidayı çıkarıp da ağzını açıyorsunuz. Yani birkaç defa kullanmak için ideal olabilir. Şöyle soğutmasını sağlamak için güzelce sürelim. Akabinde biraz da buraya, şu alanlara Karşıda da olacağı için çok fazla sürmeden olayı kapatalım. Aynı şekilde gelecek şekilde vidaları yerine gelecek. Şu şekilde de göstereyim. Tam yerine gelecek şekilde ne yapıyoruz? Vidalarını monte ediyoruz arkadaşlar. Evet. Yonga setinin, fanın, işlemcinin vidalarını aşırı olmamakla birlikte gevşek kalmayacak şekilde de sıktıktan sonra termal macun uygulamamız son bulmuş. Laptopumuzu toplamaya geçeceğiz. Kasaya oturttuk. Vidaları taktıktan sonra tırnaklarda açık kalan yerlerde oturtacağız ve kasayı kapatmış olacağız. Buna dikkat ederken kasayı oturturken de tabii şurada hard diskin, benim yaptığım gibi yapmayın. Hard diskin soketi bu tarafta kalacak. Bunu düzeltiyorum hemen. İşte bu içeride kalmıştı. Bunu da çıkardım. Hard diskimizi buraya monte edeceğim. Ondan sonra da vidalama aşamasına geçeceğim. Şöyle yaptığımız zaman sağa sola her tarafı gördüğünüz gibi hiçbir şekilde açık kalmaması lazım. Evet. Olayımız budur. Şimdi hard diskim burada. Bunun vidalarını zaten karışmasın diye ayrı koymuştum. Yerisi. Evet, bunun montajı budur arkadaşlar.